Ne tasması kardeşim? Kafasından vurulmuş adam, ne tasması? Naz yapacak durumda mı o? Sende bir şey var mı? O vuruldu. Vuruldu.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Sıçradı mı?
Telefonu düştü abi.
Neresi olursa.
Hangi hastane?
Telefonu düştü.
Telefonu düşmüş.
Cebin orada, cebin orada.
Tamam yolla.
Buraya nasıl vurdu
Hanımefendi ön tarafa.
Ön tarafa yasak, ön tarafa.
Ön tarafa binin.
Ok meydanı. Efendim? Ok meydanı, Ok Meydanı Hastanesi'ne götürüyorlar abi şu an yaralıyı. Yaralı abi, biz de yoldan geçiyorduk, gördük, öyle yardımcı olduk.
Arkadan o yanında karı var, karı öldürüyor.
Araçta.
Allah Allah.
Şeyle alakası yok. Arkadan vurulmuş, arkadan.
Görgü tanığı kim var arkadaşlar?
Vallahi ben geldiğimde kazayı gördüm.
Evet.
Sonra arabamı çektim böyle, yardımcı olmak için ambulans aradım.
Evet.
Sonra 155 polisi aradım işte.
Evet.
Sonra ambulans geldi. Buradan bindirdik, gönderdik.
Şahıs vurulmuş muydu?
Şahıs vurulmuştu işte, arkadan bir kurşun mermi yeri var camda. Arkadan kafasına isabet etmiş.
Durumu nasıldı acaba?
Biraz kan kaybı vardı.
Kan kaybı vardı.
Siz taksi şoförü müydünüz?
Evet.
Ayrıl.